Evet, şimdi ee, bir arkadaşımızı, takipçimizi yayına alacağız. Dur bakalım, onun hazırlığını yapalım arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Bakalım kim gelecek. Evet, bakalım takipçimiz gelecek mi? Evet, ben hazırlığımı yapayım. Bakalım kim gelecek. Aa, geldi vallahi. Geldi. Evet, sizce kim geliyor arkadaşlar? Sizce kim geliyor? Evet. Evet arkadaşlar. Sizce kim geliyor? Sizce kim geliyor? Sizce kim geliyor? Sizce kim geliyor? Alkışlarla kim geliyor? Alkışlarla. Alkışlarla kim geliyor? Alkışlarla kim geliyor? Arkadaşlar. Baba geldi geliyor. Baba geldi. Evet, baba geldiye selamlar olsun. Baba geldiğiyle de bir e, yayın yapacağız inşallah. Arkadaşlar, ufak takipçilerimizden ama genç yeteneklerimizden diyelim biz. Genç yeteneklerimizden Büyük Usta Taha geliyor. Büyük Usta Taha geliyor. Büyük Usta Taha. İşte bu, bu, bu. İşte bu. Büyük Usta Taha geliyor. Taha nasılsın? Taha? Duyuyor musun beni Taha? Zoom'dan, Zoom'dan beni, beni dinlemen lazım. Taha? E, Taha'nın sesi gelmiyor. Evet. Büyük Usta Taha geliyor. Şu an sesini ayarlamaya çalışıyorlar. Taha konuş bakayım, sesin geliyor mu? Ses ver.
Evet, Zoom'dan Zoom'dan benim sesimi duyman ve Zoom'dan konuşman lazım. Evet, dur bakalım ayarlayacaklar mı? Olmadıysa çıkıp tekrar giriş yapabilirsiniz. Evet, Taha'nın da kanalı var arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve kanalındaki paylaşımları izlerseniz çok keyifleneceğinize eminim. Çünkü e, benden yansımalar var tabii ki. Çatalovski demeler. İşte bir çek, bir çek, bir çek daha, bir çek daha. <laughs> Evet, ses geliyor galiba. Ama YouTube YouTube'u kapatmanız lazım. Zoom'dan, YouTube'dan ses değil, Zoom'dan e, konuşacağız. Zoom'dan konuşacağız.
Hocam.
Aa, Taha nasılsın?
İyiyim.
İşte bu, işte bu, işte bu. Evet, işte bu.
İşte bu, işte bu, işte bu.
<laughs> Taha, kaç yaşındasın Taha?
Beş buçuk.
Beş buçuk. Abi sen koca adam olmuşsun ya. Ben sana Taha abi desem olur mu?
Taha abi mi?
Evet, Taha abi. <laughs> Evet Taha. İstanbul'dan mı bizi izliyorsun? Ben İstanbul'da yazdım ama.
Yok, İzmir.
İzmir, güzel İzmir, güzel İzmir, harika. O zaman güzel İzmir için bir alkış da güzel İzmir için. Evet Taha, satrançla ilgili hedeflerin var mı? Satrançla ilgili hedeflerin var mı?
Evet.
Anlat bakalım bize. Ne hedefliyorsun satrançla ilgili? İlk hedefin ne? İlk amacın ne?
Tabii ki ilk amacım olan iki bin yapmak puanıma.
iki bin yapmak. E, şu an e, bir reytingin var mı? Lichess'te mi oynuyorsun sen daha çok? Chess nokta com'da mı oynuyorsun?
Yok, Lichess'te.
Lichess'teki reytingin kaç mesela?
Ee, bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz mü? Evet arkadaşlar, sevgili Taha beş buçuk yaşında, hadi altı diyelim, altı yaşında diyelim. bin sekiz yüz reytingi var Lichess'te. Hani ona göre hani yol yakınken diğer branşlara da şans verin bence. Evet, Taha geliyor, Taha geliyor. Peki Taha, senin de bir YouTube kanalın var değil mi?
Evet.
Onun adı ne? Kanalın adı ne?
Tahals.
Tahals, Tahals, Tahals. Evet. Onun da kanalını e, YouTube'a yazalım arkadaşlar. Takibi almak için. Evet, sevgili Miraç e, yazdı. Moderatörümüz Miraç yazdı. Takibi alın. İnanılmaz eğlenceli, keyifli paylaşımlar var sevgili Taha'nın. Ben de aboneyim. Ben de ara ara izliyorum. Çok eğleniyorum. Harikasın. Çatalovski diyorsun galiba değil mi? Bir çek, bir çek. Bir Çatalovski.
Evet diyorum, evet.
<laughs> Peki seninle Hand and Brain oynayacağız. Nasıl oynandığını önceden görmüşlüğün var mı?
Biliyorum.
Sen taşın adını söyleyeceksin. Ben de oynayacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Beni Lichess'te takibe aldın mı? Lichess'ten izlemen lazım beni çünkü.
Lichess.
Lichess'ten beni...
Tamam.
Bu... Tamam mı? Basıyorum ben o zaman.
Bir saniye.
Dur.
Tamam, bekliyorum ben. Bekliyorum. Aşk dediğin acılarla dolu. Evet. <laughs> Evet, Kaan Ege Özgün'e selamlar diliyoruz. Evet. Baba geldi, yayınımıza geldi. Emre Hocam merhabalar, nasılsın diyor.
Evet.
Hazır mısın Taha?
Evet hazırım.
Hazırım diyor. O zaman başlıyoruz.
Daha başlamadı.
Dur daha.
Hocam dur.
Dur diyor oğlum. Baban oradan dur diyor oğlum. Allah Allah. Evet. Evet, süper. Satrançta en çok hangi büyük ustayı seviyorsun? Hangi büyük ustanın maçlarına bakmayı seviyorsun?
En sevdiğim Magnus Carlsen.
Mak Magnus Carlsen mi?
Evet.
Süper, harika.
Bir de Hikaru Nakamura var.
Hikaru Nakamura var. İşte bu. Evet, buradan da sevgili Yusuf Bey'e, Taha'nın babası Yusuf Bey'e de selamlarımızı iletiyoruz. Harika, pırlanta gibi bir e, selamlar.
Selamlar hocam. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Sizi e, nasıl bulacağız?
Ben e, ben şimdi maç açınca maçımı görürsünüz.
Hı hı.
Siz beni buldunuz mu? Pro- profilimi gör- girdiniz mi?
Biz biz sizin pro- profile Yasin Emrah yazıyoruz ama ha, burada, burada şimdi bulduk.
Lichess'ten. Evet. Ben şimdi maçımı açıyorum. E, maç
Evet, sizin oyununuza gireceğiz. Siz açınca.
Tamam, maç açılınca e, ona gireceksiniz.
Evet.
Şimdi bastım ben, daha düşmedi oyun.
Hı hı.
Hadi bakalım. Evet, geldi. Maç geldi. Açabildiniz mi?
Evet, şu an oynuyorsunuz ve evet, takip edebiliriz.
Biz siyahız. Biz siyahız.
Aha.
O zaman başlayabiliriz.
Evet,
Hadi bakalım.
Tamam.
başlayabiliriz.
Hadi bakalım ta başarılar. Furkan'la oynuyoruz. Furkan Furkan oynadı. Sen şimdi bana taş ismi söyleyeceksin.
D beş.
Taş ismi.
Yok, sen bana taş ismi söyleyeceksin. Mesela piyon diyeceksin. Ham, he, piyon.
Piyon.
Hamleye ben karar vereceğim. Tamam. Tamam, hadi bakalım.
Buradan Buradan.
Şimdi
Piyon.
yine piyon. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi.
At.
Tamam, güzel. Şimdi ne yapalım?
Fil.
Tamam. Harikasın ta. Çok iyi gidiyoruz şu an.
At.
At diyorsun. At diyorsun. Tamam, at, atı buraya koyalım. Hadi bakalım. Furkan Şa- Şavşatlı ile oynuyoruz.
Fil.
E ne dedim ben duymadım.
Fil.
Fil mi dedin? Tamam.
Evet.
Filmimiz burada biraz kötü kalacak ama sorun değil. Onu iyileştiririz. Dert değil, çözeriz.
Um,
Şimdi ne yapalım?
Ee,
Biraz hızlı karar vermemiz gerekiyor. Tamam.
yok.
Haberin olsun, tamam. Çünkü üç artı iki zaman temposunu oynuyoruz. Şu an iyi gidiyoruz. Zamanlarımız iyi. Şimdi ne yapalım?
Kale.
Kale diyorsun, tamam. Güzel. Hep taşlarımıza yatırım yapacağız. Şimdi
At.
at diyorsun. Atı şuraya, atı şuraya atabilir miyiz? Atabiliriz, tamam. Orada primo girdim ben. Atla at alırsa piyonla aldım. O mecburiydi çünkü. Şimdi ne yapalım?
At mı olsun?
Yok, sen karar ver. Sen karar ver. Sen düşün. Sen kendine göre düşün. Kendi, kendine göre karar ver.
Tamam, at olsun.
At olsun, tamam. Şimdi ne yapalım?
Bir tane şöyle bir şey yapabiliriz ama ne? Şu olabilir.
Ne ol-, ne olabilir?
Piyon benzer ama piyon olmuyor.
Sen karar ver. Evet. Büyük Usta Taha ile oynuyoruz. Geleceğin büyük ustası. Evet.
Tamam. Fil olsun.
Fil olsun, harikasın. Harikasın. Piyonu koruduk. Harikasın. Çok iyi. Vezirle veziri alırsa oraya primo girdim. Köşedeki tembel kalemi kalemle alacağım. Sen alternatif hamleyi bak, piyonumuza saldırdı. Ona göre bir karar ver.
Ona ne yapabiliriz? Hmm.
Sen karar ver. Sorun değil, oy-, oynayabilirsin. Çünkü zaman, zaman biraz daha önemli hale geliyor. Zamandan gitmeyelim. Evet, beş buçuk yaşında Taha ile oynuyoruz. bin sekiz yüz Lichess ratingi var. Hani gözünüzün yaşına bakmaz, ben öyle söyleyeyim size. Taha kararını bekliyorum çünkü zamandan gideceğiz.
Tamam.
O zaman tamam. Piyon olsun.
Tamam, piyon olsun, sorun değil. Sorun değil. Sonra ne yapacağız?
Sonra fil olacak herhalde.
Tamam, bakalım fil olacak herhalde.
Fil yerse e, piyon olacak.
Tamam. Tamam. Anlaştık.
Piyon.
Ee, piyon olacak, tamam. Primolarımı girdim ben burada. Harika. Şimdi ne yapacağız? Ta. Vezire saldır. Vezir yapacağız değil mi burada? Vezir.
Vezir, vezir.
Vezir tamam. Veziri geldik. Sonra sıradaki hamlemiz ne olsun? Bak onun şahının konumu açıldı. Oraya doğru taşlarımızı yö-, yönlendirmemiz lazım. Ne öneriyorsun?
Ben biliyorum.
Ne öneriyorsun? Söyle.
Tamam. Şimdi öyle gelince ben bir hamle yapayım.
Söyle.
Tamam. Fil.
Fil değil mi?
Evet.
Ee, tamam fil. Dur ben bu fili nereye koyacağım diye biraz bakayım. Ee, bakayım bakayım bakayım. Buraya koymaya karar verdim ben. Tamam. Sır İyi mi diyorsun?
Tamam, iyi.
Sıradaki hamlemiz ne olsun? Baskımızı arttıralım orada. otuz dokuz saniyemiz kaldı. Hamleyi hazırla. Baskı kurduğumuz...
Tamam, vezir olsun.
Tamam dur.
Vezir.
Bravo, aferin sana. Bravo. Filimize saldırırsa kaçacağım zaten. Orada Oynarım ben. Evet, veziri geldim. Bravo. Çok güzel saldırıyoruz. Çok güzel saldırıyoruz.
Şimdi hamle piyon sürerse, saldırırsa vezir tabii.
Veziri kaçarız. Onun dışında sıradaki hamlemiz kale mi, kale mi olsun? Sıradaki hamlemiz.
Ondan sonra kale olacak. He, dur.
Ama dur şimdi
Fil olsun.
fil olsun değil mi? Tamam.
Fil olsun.
Fil olsun sonra sonra e, kale olsun değil, değil mi?
Evet, kale kale kale.
Kale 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 kale. Sonra bir daha mı kale? Sonra bir daha mı kale?
Kaleyle kale yerse yine kale.
Evet. Yemezse de kaleyle mi oynayalım? Yemezse de kaleyle oynayalım değil mi?
Ben tamam.
Kaleyle oynayalım böyle. Tamam. Kaleleri çiftlemeye çalışırız herhalde değil mi?
Olur.
Tamam.
Piyona da bir baskı oldu.
Tamam.
Tamam, iyi.
İyi oldu. Vezirimiz merkezileşti. E dörde basıyoruz. O da bizim F yedi E beşte de basıyoruz.
Bir de E beşe.
Bravo. O vezir vezirle korudu.
Şimdi he.
Aa, ne yapalım? Alalım mı?
Vezir çarpı E, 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 E,
Harikasın. Bravo vezir. Bravo.
vezir.
Sıradaki hamlemiz ne olsun? Sıradaki hamlemiz kale olsun değil mi?
Kale.
Kalemizi oyuna çıkalım. Kalemizi oyuna çıkalım değil mi?
Kale.
Kalemizi oyuna çıkalım. Tamam.
Bir dakika, dur, dur, dur.
Nasıl dur?
Piyona saldırıyor.
Verelim onu ya. Bir şey olmaz. E dörtteki piyona yapıştık ya biz o yüzden.
Tamam tamam.
Tamam verelim.
Kale kale kale.
Kale kale hadi bakalım. Hep kale hep kale hep kale. A, alalım mı bak, alıp alıp piyonu alırız.
Kale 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 kale.
Kale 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 kale.
Kale.
Kale kale sonra vezir vezir harika.
Vezir vezir.
Alttan mat olmayalım. Ne yapalım? Delik mi açalım? Piyon mu sürelim?
Hava değil.
Hava deliği mi? Hava deliği mi?
Evet.
İki tane sürüyorum. İki tane sürüyorum.
Evet.
İki tane.
Tamam.
İki tane sürmeyelim ya. İki tane sürelim. Tamam iki tane. İki tane tamam. Değişelim mi?
Evet.
Sonra ne yapalım? Ş- şam mı?
Şah.
Hep mi şah? Hep mi şah?
Şah şah şah. Evet.
Hep mi şah?
Evet.
Hep şah, hep şah, hep şah.
Dur.
Hep mi şah? Piyon kitleyelim.
Piyon.
Kitleyelim burayı değil mi? Kitleyelim. Kitleyelim burayı. Orayı kitleyelim.
Gitti gitti.
Kitle. Sonra hep şah mı?
Şah.
Şah mı? Bindiriyor muyuz ta? Daha bindiriyor muyuz?
Evet.
Şimdi ta piyon mu?
Piyon. Evet.
Ee, hangi piyon sürsek kazan zaten, şunu sürelim. Tamam burada primo da girdim. yedi saniye. Şimdi hep piyon mu?
Piyon piyon piyon.
Piyon, hep piyon, hep mi piyon, hep mi piyon?
Evet.
Hep mi piyon?
Evet.
Hep piyon, hep piyon.
Evet.
İşte bu, işte bu.
Evet.
Geliyor. Kobralar geliyor. Hep şah mı?
Şah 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 şah.
Tamam şah.
Topla topla topla.
Tamam, topla, topla. Ne yapalım?
Piyon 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 piyon. Piyon piyon piyon.
Piyon, piyon, piyon. Piyon mu? Hep mi piyon? Hep mi piyon?
Yok. Şah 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 şah.
Şah mı? Şahla. Şimdi daha nereye şah oğlum?
Şah.
Piyon, piyonlara gelelim, piyonları.
Şah.
Şah mı?
Tamam, piyon piyon. Piyon piyon.
Şah mı piyon mu? Karar ver.
Şah.
Şah mı piyon mu?
Piyon piyon piyon.
Piyon mu? Hep mi piyon?
Piyon.
Hep mi piyon?
Piyon.
Hep mi piyon?
Evet, hep piyon, hep piyon.
Hep mi piyon? Hep mi? Ne çıkalım? Ne çıkalım? Ne çıkalım?
Vezir.
Vezir mi çıkalım? Doğru söyle.
Evet, doğru.
Sonra ne yapalım? Lan nereye oynayalım veziri?
Şah.
Nereye oynayalım veziri? Vezir nereye oynayalım?
Vezir, vezir, vezir. Vezir, vezir.
Ş- sonra sonra.
Piyon, piyon. Piyon.
Sonra vezir mi? İki vezir mi?
Evet. Evet.
İki vezir mi?
Şah.
Şimdi ne yapacağız?
Çok
Ne oldu?
Şimdi terk etti.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
İşte bu, işte bu, işte bu.
İşte bu, işte bu. Harika.
İşte bu.
Harikasın Taha. Vallahi süper ya. Aşırı eğlenceli, aşırı keyifli bir maçtı. Çok mutlu oldum, çok keyif aldım. Sen de eğlendin mi?
Hocam.
Sen de eğlendin mi?
Evet. Evet.
Vallahi süper bir oyun sonu tekniği gösterdik. Taşlarımızı çok aktif kullandık. Harikasın. Zamanımız azaldı ama zaten Hand and Brain oynarken zaman biraz ister istemez azalıyor. Evet Taha.
Efendim.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Biliyor musun seninle e, daha geniş, daha e, daha fazla zaman aralığında tekrar bir araya geleceğiz. Bu böyle biraz kısa oldu ama seninle tanışmış olduk. Takipçilerimiz de seni görmüş oldular. beş buçuk yaşında bin sekiz yüz Lichess ratingin var ve gerçekten heyecanın muhteşem. Kanalındaki videolar çok ama çok keyifli. Ee, umarım kanalında abone sayısı artar, çığ gibi büyür. Biz şimdi oraya yükleneceğiz takipçilerle. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Taha?
Hocam.
Heh, anlat.
Söyleyeceğim şey, sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Taha. Vallahi harikasın ya. <laughs> O zaman alkışlarla seni uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
El salla bakalım bize. El salla. Harikasın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Harika.
Bay.
Evet arkadaşlar. Sevgili Taha'yı konuk ettik.
Don't forget to subscribe.